Şerife Şule TESLİMOĞLU imzalı Yalnız Sana Uçayım başlıklı şiiri paylaşıyoruz şimdi de. Masivaya açılan tüm kapılar kapansın. Yalnız sana uçayım, güç ver kanatlarıma. Sen yuvasız kuşların yuvasını yapansın. Sükunet ver dehlize çarpan feryatlarıma. Semender kanadından tutuşsun meşaleler, aydınlansın hücremin zifiri karanlığı. Sereyim seccademi açsın güller, laleler, şebnemler gözyaşıma devretsin sultanlığı. Süzülen bir katreye sığdırıp yüreğimi, sabah kuşları gibi güneşi bekleyeyim. Bulayım kaybettiğim kayıkla küreğimi, toplayıp huzmeleri uç uca ekleyeyim. Sana tevekkül ettim el vedud, el hakimsin. Yalnız senden dilerim yardımı, inayeti. El azizsin, el kerim, el rahmanu rahimsin. Habibin hürmetine bağışla bu ümmeti. Sürünerek gelene sen koşarak gelirsin. Rızanda kül olmaya gelen şule kulundur. Ahirinde neler var, o bilmez sen bilirsin. Rızan neredeyse onu orada bulundur. Değerli dinleyenlerimiz, Yüzakı Dergisi'nin Ocak 2024 sayısından paylaştık yazılarımızı. Bu akşamlıkta bize ayrılan sürenin sonuna geldik.